Selamlar, sevgiler, sevgili İkizler Burcu Aralık ayı kahve falımıza hoş geldiniz. Şöyle fincanın dış kısmını bir konuşalım istiyorum. Öncelikle güzel bir Aralık ayı geçsin, hayrınıza olsun her şey. Üst üste çok biriktirdiğiniz duygularınız ve açıklayamadığınız şeyler açıkça görünüyor karşıda. Diyor ki sen duygularını üst üste üst üste üst üste o kadar örtmüşsün ki umursamıyorum ki aman bana ne falan diyorsundur. Muhtemelen böyle konuşuyorsundur. Bana ne? Ben onu hiç takmam ki. Ama o kadar üst üste süpürmüşsün ki şey böyle olmuş. Hani halının altına süpürülen toz yığınları diye örnek verirler ya, böyle halının altını. Sonrasında o halının altını yine temizlemek zorundasındır. Tam böyle yapmışsın. Tam olarak artık sağlık problemi olarak ortaya çıkmış olabilir. İfade edemediklerin boğaz kısmında çıkmış olabilir. Ona dikkat et. Hani öksürük, işte üşütme gibi hissedebilirsin. Belki mikrop kaptım diye hissedebilirsin ama aslında işin özünde bir şekilde içinden atamadıkların diye söyleyebiliriz. Yani cevap veremediğin ya da cevap vermişsindir ama karşıdakiyle çözümleyememişsindir. Anlatabiliyor muyum? Mutlaka cevabını vermişsindir, kendini savunmuşsundur bir ikizler olarak ya da savunacaksındır. Ama bir şekilde karşıdakinin anladığı kadarızdır. Şimdi ben ne anlatırsam anlatayım 1000 tane ikizlerden hepinizin anladığı farklı şeyler olacaktır. Hepinizin farklı yaşantıları olduğu gibi, farklı kapasiteleri ve anlayış biçimleri olduğu gibi. Evet, burada bak karşılıklı artık ifade ediyorsun. Şurada bir şöyle göstereyim. Bak şurada bir gözyaşın ve sinirin. Şunu görebiliyorsunuz değil mi? Şuradaki görüntüde biraz daha anlayamama durumu var. Karşınızdaki insan sizi anlamıyor, anlayamıyor, kendi kendi gibi düşünüyor. Sizin duygularınızı ve incinmişliğinizi artık kibar bir dille ifade etmenizden ziyade artık adım atmanız gerekiyor. Yani kendinize dönük 15 gün kadar çabalamak ve hani şöyle düşünün, bir çift düşünelim. Çiftlerden biri spora gitmeye karar versin. Öbür yani eşi ona der ki ne gerek var, niye gidiyorsun, ne saçma bir şey. Tamam, bir gidersin öyle der, ikinci gün gidersin öyle der, üçüncü gün bakar ki sen vazgeçmiyorsun ve aksine çok mutlusun ve çok daha verimlisin, çok daha hayatta böyle motivesin. Sonra biraz böyle karışır, laf atar. Sonra belki Allah korusun sanki başka biri varmış gibi davranan da olabilir. Sonra sonra 15. gün, 20. gün belki diyecek ki ha, kabule geçecek. Senin bir 15 gün kadar hayatında ne yapmak istiyorsan, ben sporu örnek verdim. Ne yapmak istiyorsan onun için 15 gün kadar Devamını getirmen gerek. Bir gün devam ettikten sonra ertesi gün vazgeçme karşındakinden tepki gördüğün zaman. Sizdeki en büyük ihtimalle baskıdan dolayı bir şeyi bırakmak, işte laf söz olmasın yeter ki sussun hayatımdakiler, ben yapmayayım diyebilirsin. O yüzden de mutsuz olabilirsin. Hani kendin için bir şey yapmamış gibi de hissedebilirsin. Şöyle bırakalım. İş yaptığın bir ortağın veya işte bir bağlantın var. Eğer çalışmayan biriysen de böyle birine bir ödünç bir altın, böyle ufak bir altın vermişsin gibi. Onu alamıyorsun gibi bir hissiyata kapıldım. Veya bir yerde böyle ufak bir şey saklıyorsun ve diyorsun ki bunu işte şu günüm için saklıyorum. Gidersem yanımda yol, işte azığım olsun, işte yol param olsun. Gidersem kurtarıcım olsun diye saklıyorsun ama bir yandan da bir şekilde o parayla ilgili, yani altınla ilgili ya da birine verdiğin parayla ilgili bir bağlantını kötü bir insanla koparamamışsın gibi bir durum da var burada. Eğer böyle bir şey başına gelmediyse bu sana bir uyarı olsun. Biri senden borç isterse içinden gelmiyorsa verme lütfen. Çünkü sonrasında çok kafaya takacaksın gibi görünüyor. Bu aileden biri olabilir, kardeş olabilir, kardeş eşi olabilir, akraba olabilir, kuzenler olabilir, işte memleketten birileri olabilir. Kırmamak adına merhamet edip verdiğin kişiyi sonra çok kafaya takacaksın. O kişi oh sefam olsun diyecek, kullanacak. Tamam, belki o da vicdan azabı çekecek ama belki geri de verecek ama sen onu geri alana kadar o insana olan duyguların kötü hissedeceksin o insana karşı. Anlatabiliyor muyum? Öyle olmaması adına lütfen uyarmış olayım. İç dünyanda büyütmemen açısından. Şöyle çevireyim. Tıpkı sizin gibi çok hızlı ve yani böyle seri konuştum. Dikkat ettiyseniz bazı fincanlarda tutukluk oluyor. Sizde böyle çok hızlı yaşama isteği olacak Aralık ayını. Çok hızlı yaşayayım, istediğim her şeyi yapayım. Belki de partnerinizden bir ay kadar uzak kalacaksınız. Belki de anne babanızdan, belki de bir ay kendinize zaman ayıracaksınız. Belki etrafınızda hiç kimse yok, yapayalnızsınız. Hani özgürsünüz, tamam, çevreniz vardır, iş çevreniz vardır, akrabalarınız vardır ama özgürlüğünüze kimse karışmayan bir ikizlerseniz, özgürlüğüne hiç kimsenin karışamadığı, öyle bir durumda da biraz hızlı yapamadığınız belki 10 yıllık 15 yıllık şeyleri bir ayın içerisinde sığdırmak isteyeceksiniz. İşte ne bileyim gitmek istediğiniz, konuşmak istediğiniz, yapmak istediğiniz ama sürekliliğini yapmazsanız o bir alışkanlık ve hayatınızdaki birçok şeyi değiştirme tarzı olmayacaktır. Onu da söylemiş olayım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Karşıdaki resmi görebiliyorsunuz değil mi? Kocamansınız. O kadar donanımlısınız ki, o kadar böyle deneyimlisiniz ki hayatta birçok şeyi artık hani insan sarrafı oldum denir ya, öyle olmuşsunuz, tamam mı? Karşınızda da böyle sizi kafalamaya çalışan insanı gözlerinizle bakın nasıl bakıyorsunuz. Diyorsun ki sen ne zannediyorsun kendini? Ne zannediyorsun da beni kandırmaya mı çalışıyorsun? O yüzden kanmayacağınız durumda da ifade edin. Çünkü bedeninizi, aura alanınızı siyahlaştırmış o kişilerle uğraşmak. İnsanların bazen kötülüklerini söylememek doğru olduğu gibi söylemek de gerekir ya da belirtmeniz gerekir. Sanki bana öyle geliyor ki birçok insan kırılmasın diye onların çok işlerini kolaylaştırmışsınız, yapmışsınız. O yüzden bundan dolayı da böyle o kişiyi kötü anıyorsunuz. Sürekli gün boyunca onu, heh, bunu da yaptım, heh, şunu da yaptım, yazıklar olsun, haram zıkkım olsun, hakkım helal olmasın diye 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 kendinizi dolduruşa getirebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Eğer bu videoyu bunları yapmadan önce dinliyorsanız, izliyorsanız lütfen rica ediyorum insanlara çok fazla böyle kendinizi paralayıp sonrasında da düşman olmayacak halde yardım edin. Yani dengede yardım edin, olur mu? Benim yüzümden herkes birbirine <laughs> hiç kimse yardım etmeyecek gibi olacak ama burada ben sizin hani çok yardım ederseniz, ucunu kaçırırsanız, çok böyle çok verici olursanız bu konularda ondan sonrasında da zaten kendi kul hakkınıza girdiğiniz için bu sefer karşı tarafın sizin düşüncelerinizden haberi yok. Kötü düşündüğünü, yani o insanın sizi üzdüğünün farkında değil, kendisini sizi üzdüğünü. O yüzden söylüyorum. Baştan hayır demek çok daha doğru oluyor bazen. Evet. Kıyafetlerinizle ilgili anlam veremediğiniz bir böyle koparılma, parçalanma, kesilme durumu var mı? Bununla ilgili böyle bir şüpheye kapılıyorsunuz. Biri geldi de kesti mi, yırttı mı, parçaladı mı, kıskandı mı? Bana şöyle geldi. Koyduğunuz yerde ne koyarlar böyle? Naftalin tarzı bir şey koymanız gerekiyor ya. Hani diyelim ki böyle sakladığınız koşullar, işte dolap içi, hurçlardan çıkardığınız şeylerde çok hoşunuza gitmeyecek görüntü görürseniz şayet başkalarından şüphelenmeyin. Burada birazcık saklama yerleri, böcek möcekler ya da makinaların parçaladığı bir şey gibi de gözüküyor. Onu da söylemiş olayım. Aklınıza kötü şeyler getirmeyin. Şayet öyle bir şey ispat edene kadar o delillerin geçerliliği yoktur. Çünkü hani bilirsin, diyelim ki çok iyi bilirsin, tüm sülaleye, tüm çevresine kötülükler yapmış bir insandır. Sen de onu evine almışsındır, almıştır, yırtmıştır. O ayrı bir şey. Onu ispat edebilirsin, şüphelendiğinin de kendin de kanaatine varırsın ama öbür türlü hurçtan çıkardım, aa biri yapmıştır, uzaktan büyü yapmıştır, öyle bir şey değil. O evin negatif enerjisinden de kaynaklanır. Sürekli böyle nazar aldığın bir durumdaysan, ağır enerjilere maruz kalıyorsan ister istemez ev eşyalarına da yansıyor, onu da söyleyeyim.
Ay yoru. <laughs> Sanki var ya şey derler böyle hızlı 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 sanki yarın kamyon dayanacak da çeyizini yetiştirmeye çalışan genç kız gibi. <laughs> Sanki bir yere yetişmeye çalışır gibi nasıl hızlı hızlı konuşuyorum Allah'ım. Öyle bir acelem de yok halbuki. Sizin fincanın enerjisi bu. Onu söyledim az önce. Evet, şöyle tabağı da yorumlayalım ve çıkalım. Vedalaşalım. Evet. Çaktırmadan çaktırmadan sırtınızdan geçinen insanlardan dolayı biraz paranızı tutamamışsınız. Bunu düşünüp bunu fark edeceksiniz ve paranızı yatırım yapacağınız bir şekilde değerlendireceksiniz. Diyeceksiniz ki para mı var ki değerlendirelim ama hani olabilir 10 lira bile paradır. Bazen paraya ne kadar değer verirsen para da o kadar bollaşır, rızık artar. O yüzden hani belki de artık insanlara böyle sanki bana öyle geliyor ki çok sevdiğin, çok değer verdiğin bir arkadaşına bile, bir komşuna bile böyle bir bardak su vermek bile içinden gelmeyecek. Biraz daha kendinle ilgili çabalayacağını hissediyorum fincandan. Daha böyle yalnız kalacak, kendinle baş başa kalacak, kendinle sohbet edecekmişsin gibi geldi. Böyle deniz kenarında bir yerde ya da yürüyüşlerde ya da yeşil alanlarda böyle bol bol kendinle baş başa kalmayı, meditasyon yapmayı tercih edeceksin. Arınacaksın. O yüzden arınırken de arınma çalışmaları ile ilgili çabalayabilirsin, araştırabilirsin. Hangi yöntem sana daha hafif geliyorsa onu uygulayabilirsin. Sevdiklerinle anlaşabileceğin çok güzel bir ay diliyorum. Kendine iyi bak, hoşça kal.